Şimdi arkadaşlarım biraz da aküden bahsetmek istiyorum. Birkaç cümle söylemek istiyorum. Akü bir üreteçten aldığı elektrik enerjisini kimyasal enerjiye çeviriyor ve depo ediyor. İhtiyaç olduğu zaman onu elektrik enerjisine çevirip devreye gönderiyor arkadaşlar. Böylece elektrik enerjisi ihtiyacını karşılamış oluyor. Ne işimize yarıyor akü? Devre ve üreteçler çalışmazken elektriği depo ediyor ve gerektiği anda devreye elektrik akımı göndererek arkadaşlar ihtiyacımızı karşılamış oluyor. Burada şu çok önemli, bakım konusunda akünün bakımı son derece önemli. Arkadaşlar akünün dış kapağının kırık olmaması, çatlak olmaması, ezik olmaması gerekir. Eğer kontrollerimizde böyle bir şey var ise, yani kırık, çatlak ya da ezik var ise bunun akünün elemanlarına zarar verip vermediğini mutlaka kontrol yapmamız gerekir. Akünün üzerinde toz, pislik, çamur olabilir. Zamanında arkadaşlar gerekli temizliği mutlaka yapmamız lazım. Bu toz, çamur, pislik dolayısıyla akünün üzerinde arkadaşlar kısa devre olabilir, akü boşalabilir. Bu da son derece önemli. Yani akümüzün temizliğini zamanında yapacağız. Kutup başları temiz olmalı arkadaşlar. Son derece önemli. Yine akünün içerisindeki sıvı elektrolit oranı çok önemli. Eğer burada bir azalma görüyorsak bunu saf su ilave ederek plakaların 1 santimetre üstünde olacak biçimde bu eksikliği gidermemiz gerekiyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, akü önemli dedik aracımızı tanımada, kullanmada. Çünkü yani ne kadar akümüz sağlıklı olursa elektrik ihtiyacımız o kadar sağlıklı karşılanacak. Aracımızın motoru çalışmazken ışıklarımızı açık bırakmamamız akümüzün boşalmaması için son derece önemli.
Frenlerden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hepinizin bilgisi var ama çok kısa olarak ifade etmek istiyorum. Fren ne işimize yarıyor? Frenin görevi nedir? Hareket halindeki aracı yavaşlatmaya yarıyor. Yavaşlattığımız aracımızı durdurmamıza yarıyor. Durdurduğumuz aracımızı sabitlememize yarıyor. Frenin temel görevi aracın bizim kontrolümüzde olmasını sağlamaktır. Frenin temel işlevi budur. Kontrolümüzdedir. Onun için arkadaşlar daha önceki dersimizde anlattım. Yani fren balatalarının harekete başlamadan önce kontrol edilmesi son derece önemli. Arkadaşlarım, el freni var. El freni ne işe yarıyor? Aracımızı durdurduk. Bunu sabitlememize yarıyor. Aracımızı sabitlememize yarıyor. Hidrolik fren, yani ayak freni, servis freni ne işe yarıyor? Aracı yavaşlatır, gerektiğinde aracımızı durdururuz. Bu hidrolik fren ile, yani ayak freni ile, servis freni ile. Arkadaşlar bu frende ön ve arka frenler birlikte kombine biçiminde çalışırlar. Egzoz freninden bahsedelim. O da son derece önemli. Ağır taşıt kullananların mutlaka bilgi sahibi olması gerekiyor. Ağır taşıtlarda bu egzoz freni bulunur. Egzoz gazının manifolddan dışarı çıkışı engellenerek motorun frenlenmesi sağlanır. Egzoz freni son derece önemli. Arkadaşlar çokça vurgu yaptığımız bir başka fren türü daha. Bu da motor freni, kompresyon freni arkadaşlar. Aracımızı yüksek vitesten düşük vitese alırken arkadaşlar, yani yüksek vitesten düşük vitese geçilmesiyle motorda oluşan kompresyondan dolayı aracın yavaşlamasıdır, aracın hızının düşmesidir, aracın durmasıdır. Son derece önemli. Şimdi biz eğim aşağı yollarda inerken niye viteste inelim diyoruz arkadaşlar? İşte bu kompresyon freninin, motor freninin her zaman devrede olmasını sağladığı için sadece ayak freni, servis freni değil, aynı zamanda bu motor freninin de devrede olmasıyla işimizin daha kolaylaşacağı, aracımızı daha rahat bir şekilde durdurmamız söz konusu olacaktır. Havalı frenler yine ağır vasıtalarda olur arkadaşlarım. Fren hidrolik yağı yerine bu defa basınçlı hava vardır.
Basınçlı hava ile frenleme gerçekleştirilir. Böyle araçlarda aracımızı çalıştırdıktan sonra harekete başlamadan önce hava basınç miktarını kontrol etmemiz lazım. Hava basınç miktarını kontrol ettikten sonra uygun ise arkadaşlar yola harekete başlamamız lazım. Aksi takdirde basınç oranı yeterli değilse, düşük ise arkadaşlar frenleme olmaz, frenlerde tutmaz. ABS fren sisteminden bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlarım. ABS fren sisteminin en önemli özelliği araçlarda bir tehlike durumunda frene bastığımız zaman tekerlekler kızaklamıyor. Yani tekerlekler, lastikler kilitlenmiyor. Sonuna kadar frene basmalıyız ABS fren sisteminde. Arkadaşlar aracımızı durdurmak için sonuna kadar frene basmalıyız herhangi bir tehlike anında. Ve arkadaşlarım yine aynı anda aracımızın manevrasını yaptırabiliriz. Yani tekerlekleri uygun yöne çevirme şansımız vardır. ABS fren sisteminin en önemli özelliği budur. Yani aracımızı bir taraftan fren pedalına sonuna kadar bastırıyoruz durdurmak için. Aynı zamanda manevra aracımıza dönüş, manevra kazandırabiliyoruz. Arkadaşlar ASR fren sistemi var. Yani anti patinaj sistemi var. Bu anti patinaj aracın kalkış, kaygan zeminde ve frenleme esnasında tekerleklerin farklı dönüşünü engelleyerek aracın savrulmasını önleyen bir sistemdir. ASR fren sistemi de araçların güvenliği için son derece önemli, aracın savrulmasını önleyen bir sistemdir. Değerli arkadaşlarım, araç bilgisi ve ekonomik araç kullanımı dersinin özünde toparlarsak şu var. Araçlarımızı tanıyacağız, araçlarımızın özelliklerini bileceğiz. Araçlarımız ile seyir halindeyken araçlarımızın özelliklerini bilirsek doğru davranışı göstermiş olacağız. Yani fren ne zaman nasıl kullanacağım? Bu fren özelliği nedir? Efendim şu parçanın görevi nedir? Ne kadar bunları iyi bilirsek emniyetli, güvenli araç kullanmış olacağız. Değerli arkadaşlarım, hepinize başarılar diliyorum.
Karlı yüzeylerde hangi lastik daha etkin tutunma sağlar? A. Geniş lastik. B. Dar lastik. C. Havası inik lastik. D. Hepsi. Doğru yanıt B. Dar lastik. Sisli, karlı ve yağmurlu yollarda takip mesafesi kaç saniye kadar olmalıdır? A. 2 saniye. B. 3-4 saniye. C. 5 saniye. D. 6 saniye. Doğru yanıt B. 3-4 saniye. Güvenli bir sürüş için lastik dış derinliği en az ne kadar olmalıdır? A. 1 mm. B. 1.6 mm. C. 2.6 mm. D. 3 mm. Doğru yanıt B. 1.6 mm. Aşağıdakilerden hangisi sürüşü etkileyen insan faktörlerinden değildir? A. Sürücünün psikolojik ve fizyolojik durumu. B. Aracın özellikleri. C. Sürüş deneyimi. D. Sürücünün yargı ve tutumları. Doğru yanıt B. Aracın özellikleri. Sağ ön lastiği patlayarak havası süratle inmeye başlayan bir aracın reaksiyonu ne olur? A. Sola çeker. B. Sağa çeker. C. Düz gider. D. Bir sağa bir sola yalpalar. Doğru yanıt B. Sağa çeker. Motorlu araçların dengesini bozan yol kesimlerinde en etkili olanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Tepe üstleri. B. Dönemeçler. C. Kavşaklar. D. Hemzemin geçitler. Doğru yanıt C. Kavşaklar. Otobüs, kamyon ve çekicilerin karayolu üzerinde arızalanıp kalması veya uzun süreli bırakılması halinde önüne ve arkasına ne gibi bir işaretleme gereci konulur? A. Normal hava şartlarında 150 metreden görülecek şekilde 50-150 cm kırmızı bez. B. Normal hava şartlarında 150 metreden görülecek şekilde 50-150 cm beyaz bez. C. Normal hava şartlarında 150 metreden görülecek şekilde 25-150 cm ebadında engel işareti. D. Normal hava şartlarında 150 metreden görülecek şekilde sarı ışık. Doğru yanıt C. Normal hava şartlarında 150 metreden görülecek şekilde 25-150 cm ebadında engel işareti. Buzlu ya da karla kaplı bir yokuş inerken fren nasıl kullanılır? A. Gidilen hızla devam edilir. B. Motorun frenleme gücünden faydalanılır. Belirli aralıklarla fren pedalına hafifçe basılır. C. Frenlere sertçe basılır, el freni çekilir. D. Vites boşa alınır, debriyaj ve frenlerle yola devam edilir. Doğru yanıt B. Motorun frenleme gücünden faydalanılır, belirli aralıklarla fren pedalına hafifçe basılır.
Tehlikeli eğim iniş yapan bir araç sürücüsü aracı nasıl kullanmalıdır? A. Araç yüksek viteste kullanılmalıdır. B. İniş yaparken sık sık fren pedalına basarak aracın hızı düşürülmelidir. C. Vitesi boşa atmalı, sık sık fren yapmalı ve tehlike anında vites geçişi gerçekleştirilmelidir. D. Çıkış yapılan vitesle inilmeli ve egzoz freni kullanılmalıdır. Doğru yanıt D. Çıkış yapılan vitesle inilmeli ve egzoz freni kullanılmalıdır. Aracın koltuğuna doğru oturma pozisyonu nasıl olmalıdır? A. Omuzlar koltuğa dayalı durumda. B. Sol ayak dik olarak debriyaja değecek biçimde. C. Direksiyonla aramızda belli bir açıklık bırakarak. D. Omuzlar koltuğa dayalı, sağ kolumuz direksiyonun en üstüne bilekten uzanabilir şekilde. Doğru yanıt D. Omuzlar koltuğa dayalı, sağ kolumuz direksiyonun en üstüne bilekten uzanabilir şekilde. Lastik havalarının normalden az olması aşağıdakilerden hangisine sebep olur? A. Aracın yalpa yapmasına. B. Kam milinin aşınmasına. C. Fazla yakıt tüketimine. D. Krank milinin aşınmasına. Doğru yanıt C. Fazla yakıt tüketimine. Güvenli bir sürüş için hangi şartlar tam olmalıdır? A. Aracın bakımlarının yapılmış olması. B. Sürücünün ruh ve bedence sağlıklı olması. C. Sürücünün trafik işaret ve işaretçilerine uyması. D. Hepsi. Doğru yanıt D. Hepsi. Lastiklerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Bozuk satıhlarda yüksek hız yapmayın. B. Stepne lastiğinizin basıncını da düzenli olarak kontrol edin. C. Yağışlı havalarda lastik basınçlarını düşürmeliyiz. D. Kışın diş derinliğinin 4 mm'den eksik olması çekiş ve frenlemeyi olumsuz olarak etkiler. Doğru yanıt C. Yağışlı havalarda lastik basınçlarını düşürmeliyiz. Güvenli bir sürüş için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Sürücü koltuk ayarı araç hareket halindeyken yapılmalıdır. B. Direksiyon ayarı seyir halindeyken yapılmalıdır. C. Dış ve iç dikiz aynaların ayarı hareket halinde yapılmalıdır. D. Kaygan bir zeminde sık sık vites küçültmekten ve yükseltmekten kaçınılmalıdır. Doğru yanıt D. Kaygan bir zeminde sık sık vites küçültmekten ve yükseltmekten kaçınılmalıdır. Sisli havalarda aracın kayganlık faktörü arttığında ne yapılır? A. Hız kesmeden yola devam edilir. B. Uzun farları yakarak korna çalıp yola devam edilir. C. Kısa farlarla hız kesmeden yola devam edilir. D. Sis farlarıyla takip mesafesini artırarak yolun sağındaki yol çizgisini, çizgi yoksa yolun sağ sınırı takip edilir. Doğru yanıt D. Sis farlarıyla takip mesafesini artırarak yolun sağındaki yol çizgisini, çizgi yoksa yolun sağ sınırı takip edilir.